Bugün de size ferahça, sarımsaklı yoğurtça yiyebileceğimiz patlıcan kızartma yapacağım. Çok şahane oluyor, çok da lezzetli oluyor. Yapınca göreceksiniz inşallah. Patlıcanımı şu birini yaptım yavrularım. Tam ortasından kesiyorum. Şuradan kopartmayacaksınız, şura duracak. Tamam mı yavrularım benim? Şöyle de etsem olur. Dur şimdi yavrularım, durun bakayım. Bir de şuradan dört. Aha, bak dörde böldüm bak. Aha, dörde böldüm yavrularım. Şimdi de şunu yapayım. Gördüğünüz gibi bak her bir parçası birer şerit haline geldi. Bak gördünüz mü yavrularım? Şimdi bunu da şöyle koyayım. Bu patlıcanlarımı böyle tuzluyorum. Ondan sonra da şimdi yıkayacağım. Azıcık şöyle beş dakika on dakika bekleyecek bunda. Tuzladığım patlıcanlarım pamuk gibi yur yumuşak oldu. Tuzlu suyun içine koymuyorum patlıcanları. Çünkü patlıcan su çekiyor, lezzetsiz oluyor. Sırf tuzlayacaksın, tuzla bekleteceksiniz. Şimdi suyun altına da getiriyor. Tamam, şimdi bunlar da bak yumuşadı ya bak. Aha böyle böyle sıkıyorum. Şöyle tabağıma yerleştiriyorum. Böyle havlu kağıdıyla da böyle böyle kurulayacağım. Bak aha kuruluyorum. Bak görüyorsunuz mu melek kuzularım beni? Suyu seli kalmayacak. Tamam, şimdi hepsini böyle yıkayacağım. Patlıcanlarımı kuruladım burada. Şimdi iki yumurtamı kasemin içine alıyorum. İki kaşık nişastamı da koyuyorum. İkisini güzel bir çırpıyorum. Nişastayla karıştırdığım yumurtamı boşalttım. Geniş bir şeye boşalttım ki patlıcanları iyice bulayım. Şimdi iki kaşık mısır unumuz, bir kaşık da normal unumuzu. Bunu da harman edeceğim şimdi. Şöyle karıştırayım. Ha. Hazırladığım patlıcanlarımı, hazırladığım yumurtamı, nişastalı yumurtamın içine güzelce batırıyorum. Bak her tarafları da batmasını için dikkat edin bunlara. Ha, şöyle şöyle yavrularım benim. Yemesi de pek güzel oluyor. Ha, tekrar şöyle edeyim. Bir de bu tarafını edeyim. Ha. Oh, az şöyle sızdırayım şeyini de. Mısır unumuzuna normal unumuzun içine batırıyor. Şöyle de sallan yavrularım, fazla unu dökülsün. Şimdi kızdırdığım yağımın içine, tam kızmamış herhalde. Aha kızmış. Ha, kızdırdığım yağımın içine patlıcanlarımı güzelce şöyle seriyor. Ha, ha. Şimdi öbürlerini de aynı böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi bak patlıcanlarımız yavrum kıpkırmızı oldu. Çevire çevire kızartacaksınız. Çevire çevire. Her tarafına yağ değecek. Böyle aralarını da böyle açıyorum açıyorum yavrularım benim. Bunlara dikkat edin.
Ondan sonra da havlu kağıdımın üzerine alacağım şimdi. Patlıcanlarımızı kızarttım. Bak o kadar lezzetli, o kadar güzel oldu ki. İsterseniz üzerine ikisini de gösteriyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurdu edi, tereyağı döktüm, pul biberini koydum, tereyağını döktüm. İsterseniz şöyle pul biberli sosa bu kızarttığımız patlıcanı batırarak da yiyebilirsiniz. Ben size ikisini de gösterdim. Hanginizi hangisini canınız istiyorsa öyle yapın, öyle yiyin. Tamam mı yavrularım benim? Yani aklınızda kalmasın. İster böyle yiyin, ister sosa batırarak böyle yiyin. Hepinize afiyet olsun. Hepinizi çok seviyorum Müfide teyzeniz. Allah'a emanet olun.